Geldim ya. Aa, merhaba askerler. Arkadaşlar siz geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar araba şimdi beni aldı. Araba aldı. Ta şimdi kaç gündür yokum derseniz bir tane Antalya'yla İstanbul'a gittik. Söyleyemedim, pardon. Birazcık karnım da acıktı gördüğünüz gibi. Neyse, birazcık tatilden geldim. Şimdi videoya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben de buraya yeni geldim. Daha akşam oluyor. Sabah gezeriz burayı. Adamlar falan var. Burayı koruyorlar şehrin girişine. Şöyle abi, bizim şeyimiz nerede? Şöyle birazcık hızlanalım. Bir dakika ya. Nasıl hızlanıyoruz? Tam şöyle hızlanıyorum arkadaşlar. Hız modunu açtım. Of beyler, gördüğünüz gibi bizim ev neresiydi? Hastane bura. Şurasıydı buydu. Ha, arkadaşlar şurası bizim evimiz değil. Orası bazı üyelerin evi. Nasıl derseniz konseye mesela ben Herobrine, yarı Herobrine, yarı insan olarak konseye katılmış bulunuyorum da şimdi yanlışlıkla bile konseye katıldı. Aman neyse. Söyleyemedim de şimdi arkadaşlar evimizi bir inceleyeyim. Burada YouTube'a video atmak için video alanımız var. Burada neylerimiz var bir bakalım. Abi burada da kılıcımız var. Ne olur ne olmaz diye koymuşlar. 60 leveliz. Gördüğünüz gibi yolda olduk. Şimdi burada da bir tane bilgisayarımız var. Burada televizyonumuz var arkadaşlar. Neyse şimdi beyler akşam oldu cidden. Bakın benim de karnım acıktı. Yani sabah kahvaltı yaparız. Neyse o zaman hepinize iyi geceler. Yam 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 yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Ah. Uyandım sonunda Allah şükür. Ah. Ah. Neyse. Şimdi şurada bilgisayarımız var. Bakayım kaç abone olmuşuz. Şöyle. Kaç abone olmuşuz bence ya. Şöyle. Oturmama gerek yok şöyle. Şu dursun. Şimdi gideceğim zaten. Bakayım. Aa arkadaşlar 232 abone, 231 abone olmuşuz. 231, 31 değil. 230, 241 abone olmuşuz arkadaşlar. Yanlış görmüşüm. 241 abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şuradan da baktığımıza göre şimdi bir balkona çıkalım. Temiz hava alak. Vallahi mis gibi özlemişim. Şöyle otur. Oh beyler özlemişim ya. Ha yalnız benim hala açlığım artıyor yani, karnımda gurur gurur oldu. Neyse.
Oh, temiz hava. Of, vallahi temiz hava almak gibisi yok. Ama neyse. Oha ya, cidden karnım çok kötü ağrımaya başladı arkadaşlar, acıktım. Şöyle yiyecek bir şey var mı? Şöyle. Bir bakayım buralara. Burada bir şey var mı? Yok. Şöyle yokmuş orada. Şimdi şöyle bakayım. Ya arkadaşlar, burada da mutfak olmaz mı hiç ya? Neyse şöyle. Gideyim artık, bir ziyarete gideyim. Ziyaretlere bir iki bir şey verirler herhalde. Ya ben niye yolda almadım ya? Yolda cipsleri götür, çikolataları götür. Neyse de burası kimin eviymiş? Güzelmiş ha. Sarı sarı. Hoşuma gitti. Neyse, kolay gelsin askerler, kolay gelsin. Şimdi şöyle kapıyı çalalım. Biri var mı? Camdan yok ya. Direkt şöyle tak tak tak. Aa, girebilir miyim?
Evet, girebilirsin.
Şöyle. Kapı açık herhalde. Gördüğünüz gibi.
Oo, hoş geldiniz Rüzgar Kral. Buyurun, buyur içeriye git. Hatta eşyaların falan varsa şuraya koy.
Tamam. Eşyam mı? Silahım var sadece.
Ha neyse. İçeriye geç ya. Silahını falan koyabilirsin.
Tamam. Arkadaşlar konseyin üyeleri yani. Nasıl derseniz şöyle açtım. Konseyin üyeleri bunlar da. Bir merhaba diyeyim bir tane de. Arkadaşlar şöyle koyayım ben de silahlarımı. O da silah taşıyormuş yanında. Kamera. Aa, bakın beyler, şehrin kamerası. Herobrine bize bundan da verecek. Bomba. Şunu da koy. Şunlar da mod picker geliştiriliyor hala arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi. Geliştirilmek üzere. Neyse. O televizyon falan neymiş ha. Neyse bir sorayım, belki ayıp olmasın. Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok yok, ben hazırlıyorum bir şey. Karnın aç mı?
Valla yok ya.
Ha, sen böyle dediğine göre açtır. Hemen bir şey hazırlıyorum.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar adam iyiymiş ha. Cidden çok kötü biri değil. Şöyle arkadaş canlısı. Neyse ya, şöyle bir bakayım. Televizyonda da hiçbir şey yok ya. Neyse. Şöyle bekleyeyim adamı. Oh, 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 elime bir şey geldi ya. Şu. Ay, pardon ya. Siz de yemek yaptık. Kusura bakmayın. Yani yemek yaptığınız için teşekkür ederim.
Ya laf olmaz ya Rüzgar Kral. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Diğer konsey üyesi nerede?
Ha, diğeri mi? O da polis binasında.
Ha, Herobrine bunu şey yaptı. Tamam.
Neyse yani. Şimdi geldik, bir tane selam verek dedik. Teşekkür ederim. Yemek yapmana gerek yoktu.
Neyse ya. Yiyebilirsin.
Teşekkür ederim. Adam iyiymiş arkadaşlar ya. Şöyle iyi biriymiş. Şöyle. Çok teşekkür ederim. Lezzetli olmuş.
Rica ederim Rüzgar Kral. Senin adın Rüzgar Kral'dı değil mi?
Evet, benim adım Rüzgar Kral.
Ha tamam. Herobrine demişti de. Neyse.
Neyse, Herobrine ne yapıyor ya?
Herobrine oraya kendine yaptıracak herhalde.
Ha, tamam. Neyse, ben burayı falan bir gezeyim. Diğerinde de gideyim bir. Teşekkür ederim yemek için.
Rica ederim.
Şöyle arkadaşlar. Hızlıca bir kalkak. Ha, yalnız artık videolar uzun olacak. O yüzden hiç sıkıntı etmeyin. Şöyle alayım şunları. Biftek. Şöyle dursun. Şöyle. Mermiyi de alak. Şöyle. Montikilleri de alak. Geliştirilme aşamasında. Tamam. Bitti. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gidebilirsin. Ben de şurayı şey yapacağım. Süpüreceğim.
Tamam. Arkadaşlar adama şey. Şöyle. Adam da süpürecek. Ona iş çıkardık ya. Neyse. Adama da iş çıkardık. Şöyle orayı da süpürecek galiba. Beyler evet ya. Süpürecek de buraya da adamlar koymuşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şurada da 10. Beyler buraya baskın baskın düzenleyemez bence ya. Kolay kolay da burada biri var mı? Şöyle bir kapıyı çalak. Tık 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 tık. Yok beyler ya. Hiç kimse yok. Neyse, ağız efekti yapıyorum. Çünkü kapının sesi duyulmuyor çok. Şöyle evimize gidelim bir. Neyse. Orada bakın ben size yemek bir şeyler verir dedim, verdi. Ve 60 level. Level oldum, niye derseniz tatile çıktım. Orada her şeyi yaptık vallahi. Neyse. Şöyle birazcık şöyle şuraya otursam mı? Yok ya, oturasım yok. Bir de şehri gezeyim bir, nasılmış, iyi miymiş. Keşke arabayı da alsam. Adam gitti ya. Şöyle Herobrine'in yanına göreve. Şöyle. Aa, buraya da bir şey yapılıyor. Herhalde de. Şöyle bir içeriye gireyim. Bir selamünaleyküm diyek. Şöyle. Aa arkadaşlar buraya hala yapıyorlarmış. Neyse. Şuraya bir tane sınıf yapmışlar da. Ya burası. Ana, bunlar hacker okulu mu yapıyor? Beyler helal olsun, bunlar hacker okulu yapıyor. Ya oğlum ben hacker okulunda okuyordum kaç gün önce. Hatta ben size göstereyim şimdi internetten. Gece de oluyor zaten. Arkadaşlar artık videolar daha uzun olacak da. Şimdi şuradan toprak almışlar. Herhalde şuradan toprak almışlar. Şurayı kapatacaklar herhalde. Neyse. Beyler gördüğünüz gibi can barımda gerçek Minecraft. Neyse.
Şimdi adamlarımı... Aa beyler, 4 tane adam koruyor beni. Arkadan biri koruyor mu beni? Bakayım. Arkadan falan biri koruyor mu beni? Yok beyler. Çatıda yok. Ama beyler evim güzel değil mi ha? Şu ev sarı hoşuma gitti de benim ev daha güzel bence. Bakın. Hem şöyle daha güzel, daha geniş gibi, yani daha güzel benim ev. Baksanıza. Şöyle altından da su geçiyor gördüğünüz gibi. Cidden güzel bir evim var. Neyse. Kolay gelsin askerler.
Sol sol.
Şimdi şöyle. Hiç eve de gidesim yok. Ne yapsam ben? Bir tane bir şehre gezeyim. Orası hacker okulu. Burası bir şey. Bir de diğerine gideyim ya şöyle. Hız gücümü de açtım. Şöyle. Kapanıyor arkadaşlar. Bunun bir süresi var da. Şöyle hızlıca açtım ben yine. Öyle bir hızlı koşuyorum ki oyun donuyor. Neyse. Şöyle yavaşça gideyim. Şöyle ya da hızlanayım ya. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burası nereye acaba ya? Neyse. Burası polis binası galiba. Polis binası. Burası filan. Aa, kolay gelsin askerler. Burası nere?
Efendim burası laboratuvar.
Oo, laboratuvar easy severiz. Şöyle. Merhaba. Buraya bakan var mı?
Ben bakıyorum.
Ha, siz burada şey misiniz?
Evet, biz burada yani şey neydi?
Arkadaşlar adam adını unuttu. Ben bilmiyorum da sen nasıl biliyorsun be. Neyse. Şimdi şöyle. Bakayım buralar koltuk. Şu bu adamlar var. Bunlar da herhalde laboratuvarcı. Pardon, adınız ne? Adınız ne?
Adım mı? Adım Ahmet.
Aa, Ahmet Bey. Ahmet Bey yani burada ne yapıyorsunuz?
Aşağı inin efendim, orada asistanlarımız size anlatır.
Tamamdır arkadaşlar, etli canlı manlı bakın gördüğünüz gibi böyle. Şöyle hızlıca açın. Şöyle açıldı. Tamam. Şimdi şurayı da açayım, giderken kapatırız. Saygımız var. Saygı sonsuz. Ana buradan mı gidiyoruz? Şöyle arkadaşlar kart mı göstereceğim? Pardon, bakar mısınız? Kart mı göstereceğim ben buraya?
Evet galiba. Bilmiyoruz. Bozulmuş da olabilir.
Bakayım. Bozuldu. Ya arkadaşlar bozulmuş kart lazım herhalde. Kart lazım. Şöyle açar mısınız da?
Arkadaşlar tamam, şimdi düzeldi ya. Düzeldi, oh. Oh, düzeldi. Kapı bozulmuş arkadaşlar ya. Otomatik sistemle. Direkt elle. Merhaba.
Merhaba efendim. Ne oldu, ne istemiştiniz?
Ben Rüzgar Kral Bey.
O Rüzgar Kral Bey. Bir dakika. Şunu test bakıyorum.
Ha, teste mi bakıyorsunuz? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu camlar... Kanka bu camlardan falan gitmezler değil mi? Bak bu camları kırmazlar değil mi?
Evet efendim, kırmazlar. Adınız nedir? Buraya izinsiz giremezsiniz.
Adım aman Rüzgar Kral. Ben uzun zamandır Türkçe çekmiyorum ya, dilim tutulmuş. Şu enerji tüpleri, enerji şunlar herhalde. Bunlar nasıl enerji tüpü? Bunlar top gibi bir şey herhalde. Enerji veriyor ve bu cama kırılmazlık mı veriyor? Bakayım. Ben bunu kırarım gibi de yani bir denemek lazım da şimdi denemeyeyim. Şu inşallah kaçmaz arkadaşlar. Yok yani çok büyük bir yaratığa benziyor. Biz bunu yakalayamayız. Burada da iki tane adam var. Bunları da pert eder. Size iyi şeyler bakmalar. Ben kaçar, ben birazcık şey tırstım. Arkadaşlar tırstım. Bir de şu polis binasına gidelim. Şunlar da açık dursun. Tahmin ederler. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi araştırmada son teknolojiyiz. Ben değil onlar. Şöyle arkadaşlar bir dakika, bir şey sormam lazım. Asker şimdi eğer burada yaratık kaçsa ne olur?
Efendim, bu gördüğünüz elimdekiler
Şöyle bir bakayım. Evet.
bunlar şey yapıyor. Neydi, adamı bayıltıyor.
Tamam. Yani bayağı bir silah kullanıyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi şu arkadaşıma diyeyim bir tane, o özelliklerini biliyor.
Evet, sana bir soruyorum. Arkadaşım yönlendirdi.
Efendim, gördüğünüz gibi yani bunlar şöyle elektrik çıkıyor, hatta bir bakın.
Bakayım bir. Evet çıkıyor.
İşte onlar sayesinde onu bayıltabiliriz bir atışta.
Tamam. Neyse hadi size kolay gelsin. Şöyle kapıyı da açalım. Bırakalım. Aman akşam ne oluyor? Adamlar halleder bir şey olursa. Kılıcı alamıyorum. Şöyle. Kapatayım da. Oo, adamlar falan var. Merhaba.
Efendim şey almak ister misiniz?
Neye? Ben Rüzgar Kralım da.
Evet, anlattı. Şimdi size Herobrine'in evli size bir görev verecek galiba yakın bir zamanda.
Tamam.
O yüzden de yani size vermek zorunda bir şeyimiz var. Yani yukarıdan bayıltıcı silah falan da alabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Emrinizdeyiz.
Ha, tamam, teşekkür ederim.
Şöyle kapıyı şah diye açayım. Bura neresiymiş? Şöyle açayım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam da kardeşim, sen niye kapıyı çalıp girmiyorsun ya? Ayıp değil mi? Burasının müdürü benim.
Sen polis müdürüysen biz de dünya müdürüyüz kanka. <laughs> Neyse. İşim yok birazcık, ben rüzgar kralım ona göre.
Rüzgar kralısın, kapıyı çalıp girmek zorundasın.
Yo, öyle bir zorunluluğum yok valla. Adam gibi girer, adam gibi çıkarım. Hadi goodbye. Kapıyı da kapatalım. Ya da açık bırakalım lan. Açık bırakıyorum. Var mı lan? Şimdi bir yukarıya çıkalım. Yukarıya da bakalım. Suçlu falan var mı? Merhaba asker.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Üç tanesi merhaba dedi. Şimdi bunlar, bakın bunlar normal kılıç. Bunlar bayıltıcı kılıç şuradaki. Bu normal muhafız kılıcı. Bu da bayıltıcı kılıç. Neyse, ihtiyacı olursa, bir olay çıkarsa alırız buradan. Merhaba askerler.
Merhaba, merhaba.
Tamam, şu kapıyı şey yapacağım. Kıracağım. <laughs> Değil. Şöyle girelim. Merhaba asker.
Merhaba efendim.
Oo, mahkumlar falan var. Merhaba merhaba merhaba. Elinde de şunu tutuyormuş. Asası mı ne ya? Bakayım. Neyse. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Herobrine'e kafa tutmayacaksın. Şöyle. Herobrine'e kafa tutanları mı atıyorsunuz diye. Şöyle. Kapı daha açık dursun yani, kapatmıyorum. Herobrine'e kafa tutanları mı atıyorsunuz?
Hayır efendim. O kabile lideri. Herobrine'i kapattık. Herobrine'e saldıran. Diğerlerinin hepsini öldürdük. Ağzından laf almaya çalışıyoruz.
Ha tamam. Herobrine'e saldırı yaparsın. Aa, iyice bakın, bunu benim için dövün, sövün. Ben bunu şimdi dövemem. Geç oldu ama. Oğlum sen bekle lan. Silah kafana kafana sıkacağım. Neyse.
Efendim, bize doğrultmayın lütfen.
Yok oğlum ya, bir şey olmaz. Şu Herobrine de arkadaşlar artık üstünü falan değiştirdim yine. Bakayım. Şimdi şu adamın kapısını da kapatmıyorum.
Kapat kapımı.
Kapatmıyorum kardeşim. Bas git işine, basarım işine. Hadi goodbye. Rüzgar Kral'ın havalı sözleri. Bir dakika ya. Şöyle gireyim. Kapıyı kapatamıyorum. Şöyle. Arkadaşlar hızlıca şöyle. Hız gücü. Arkadaşlar nasıl yediniz demiş şakayı. Hızlı gücü derim. Bir anda hızlanacağımı mı sandınız? Yüüü. Açmadım daha çünkü. Arkadaşlar kolay gelsin. İyi nöbetler.
Sol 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 sol.
Tamam da arkadaşlar biz yani gördüğünüz gibi silahım nasıl? Easy easy. Şöyle ateş edeyim mi bir? Bir tur hadi ateş edeyim. Hadi hadi. Gördüğünüz gibi böyle nişan alabiliyoruz.
Ne oluyor efendim, girelim mi içeriye?
Yok oğlum yok ya, ben sıktım ya, ben sıktım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok da şimdi sıkıntı falan çıkarsa kullanırız biz. Bayıltıcı mermi var arkadaşlar yalnız. Şöyle bayıltıcı mermi. Yani bir sıkıyorsunuz adam bayılıyor. Şöyle FBI aç lan kapıyı. Kapı. Neyse ya ben diyeceğim. Şöyle arkadaşlar bir tur daha sıkayım. Gördüğünüz gibi iyice güzel bir silahım var. Bir şey olursa buradan müdahale ederiz ya. Silahımız var. Mob picker var. El bombası var. Mermilerimiz var. Yemek var. Neyse. Artık bizim de bir eve alışverişine çıkmamız lazım arkadaşlar ya. Evde hiçbir şey yok. Artık her şeyi satın almam lazım. Neyse. Benim acaba kartım şu Herobrine'i arayayım. Ya da dur ya şu bankayı arayayım. Benim oradaki banka, eski şehrimdeki. Alo, alo, banka çalışanı mısınız?
Evet efendim, ben banka çalışanıyım. Buyurun.
Benim hala bankadaki 100 milyonum duruyor mu?
Evet efendim, bankadaki 100 milyonunuz duruyor.
Tamam. O zaman ben neydi onu en yakın zamanda çekerim ya da kartım var, karttan ödeme yaparım.
Tamam tamam efendim, karttan harcayabilirsiniz zaten. Ama olmadı gelin buradan para da çekebilirsiniz.
Tamam teşekkür ederim. Görüşürüz, goodbye. Kapattım. Arkadaşlar şey ne kadar güzel ha. Gece gece var ya kız arkadaşını alacağım, burada gezeceksin ha. Arkadaşlar kız arkadaşım yok. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Boş ver. Önemli olan hayatta yaşamanız. Neyse. Şöyle. Yam yam yam. Nam nam nam. Oh, bir esneyim arkadaşlar ya. Oh, tamamdır. Arkadaşlar hepiniz yani gördüğünüz gibi uzun zamandır video atmıyorum, kusura bakmayın. Artık sık sık video atmaya çalışacağım. Oh, şöyle şehri de gezdik valla. Ama şu laboratuvardaki golem filan benim dikkatimi çekti. Eğer ki o golem filan bir şey yaparsa şak şak iki tane mermiye bakar ya. Değil mi arkadaşlar, iki tane mermiye bakar. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani şöyle. Oha ne oldu be, kapı mı açıldı? Bakayım. Arkadaşlar bizim kapı açılmış. Ne oldu? Yani kilitlememiz lazım burayı da. Kapı şah diye ceylan yapıyor ya. Neyse ceylan yapacak. Yani kapı rüzgarla açılıyor. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Korktum ha bir şey oldu mu diye. Ne oluyor filan dedim. Ben şuraya bir oturayım. O, ya da bilmiyorum ne yapayım ya. Çok canım sıkıldı adamın yaptığından polis binasında. Bana artistlik kesti. Onun cezasını da yarınki videoda şey yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir şey açıklayacağım size. Bir dakika. YouTube.
Evet arkadaşlar, bir videonun da buradan sonuna geldik. Açıklama şu: artık geldim. YouTube'un kralı geldi. Artık merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Artık günlük video atmamı isterseniz kanalıma şuradan bir abonecik bir like'cik kanka. Oğlum eline mi yapacak ya? Eline mi yapışacak? Şak diye bir abone bir like. O zaman öptüm. Goodbye. Hadi goodbye. Ha yalnız abone olmamışsın. Like atmamışsın. Siyah ekran girdi devreye. Niye abone olup like atmıyorsun? O zaman hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Goodbye.